Sevgili YouTube arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Can bacılarım. Şöyle kayınvalidem de oturuyor orada. Şöyle videomu aldım arkadaşlar. Telefonumu aldım elime. Şöyle akşam sizinle beraber saat sekiz, sekiz buçuk falan e, gündüz video atayım dedim. E, gündüz yapamadım arkadaşlar. Bir takım işlerim vardı dışarıda, onları halletmem gerekti. Oradan dışarıdan da gelince de yorgun hissettim kendimi. Şöyle arkadaşlar, e, bugün de benim tarifimle şöyle bir e, poğaça tarifi vereyim istiyorum size. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir poğaça. E, dereotlu poğaça yapacağız arkadaşlar. E, daha önce muhakkak yapmışlığınız vardır ama bir de benim tarifimle görün. E, gerçekten çok güzel oluyor. Ben şöyle malzemelerimi hazırladım. Sizinle beraber yapalım. Şöyle malzemelerimi hazırladım arkadaşlar ben. E, şöyle yüz gram e, şöyle katı yağım var. E, ondan sonra şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bunları bir güzel şöyle yağımla beraber, yani yağın ikisini bir güzel şöyle krema kıvamına getireceğim. Şöyle sıvı yağımı ve katı yağımı arkadaşlar şu şekilde krema kıvamına getirdim. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane yumurtam var. Yani iki yumurtanın sarısını, iki yumurtanın beyazını içine ve bir sarısıyla beraber bir tanesinin sarısını şöyle göstereyim. Üzerine ayırdım. Bunları da karıştırayım. Burada iki yemek kaşığı da yoğurdum var. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Bir yemek kaşığı sirkem var. Şöyle. Bir tatlı kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Bu şekilde iyice yoğuralım. Şöyle arkadaşlar içine koymak için yine dereotu koydum ben şu şekilde. Biraz kaşar ve lor peyniri koydum. Bunu da bir kenara alacağım. Şöyle e, yani bir demet e, bir demet dereotunun üçte birini falan kullandım ben bu tarifim için. Şöyle bir adet de kabartma tozu koyuyorum. Evet. Şöyle bir güzel karıştıralım. Şimdi üçünü şöyle bir özleştirelim.
Evet. Şimdi şurada üç su bardağı da unum var arkadaşlar. üç su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Daha da üzerine koyarım. Yetmez sanırım. Ne kadar aldığını en son size söyleyeceğim arkadaşlar. Misafiriniz falan geleceği zaman arkadaşlar normal poğaça gibi dinlendirmenize gerek yok. Hemen kabartma tozunuz varsa, malzemeleriniz varsa elinizde hemen yapın. Yarım saate pişer yani. üç su bardağı unumun hepsini koydum. Burada da yine bir su bardağı ayırmıştım arkadaşlar yetmezse diye. Evet. Dereotumu biraz sonra koyacağım. Çok fazla içinde hani yoğrulup ölmesin diye. Birazcık şöyle hamurumu özleştireyim. Şimdi dereotumu da koymak istiyorum bu aşamada. Evet. Birazcık daha un koyacağım. Dereotunu koyunca birazcık daha şöyle. Şu an unumun kıvamı iyi gibi. Ben bunu iyice yoğurup özleştireceğim artık. Birazcık şöyle tezgahımın üzerinde yoğurayım. Ben leğende yoğurduğum zaman kollarımı ağrıtıyor. Dediğim gibi tezgahta yoğurmasını çok seviyorum hamurları. Şöyle. Bu arada hamurum sıçradı. Sanırım misafir gelecek. Bu şekilde iyice özleştireceğim. Şöyle birazcık daha un koyacağım arkadaşlar. Biraz yoğurdukça hamurum cıvık gibi geldi. Sanırım dört su bardağı unumun hepsini alacak gibi. İçinde katı yağ da olduğu için yoğurdukça e, hamur kendini salıyor. Evet. Şunu da koyduğum zaman tam dört su bardağı unumu almış oldu. Evet, bayağı özleşti artık hamurum. Çok da güzel oldu.
Evet. Şöyle. Tam videomu açtım, dışarıdan <laughs> yüksek sesli araba geçiyordu. Telif yemeyeyim diye kapattım videomu, durdurdum. Şimdi böyle arkadaşlar. Şimdi bakın kıvamını da göstereyim size hamurumun. Çok güzel bir kıvamı var. Ne yumuşak ne sert. Şimdi şöyle bezeler haline getirelim arkadaşlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde bezelerimizi yapalım. Hepsi aynı boy olsa tabii daha güzel olur. Aynı boy yapmaya gayret edelim. Biri büyük biri küçük olmasın. Hepsini bu şekilde yapalım arkadaşlar bezelerimizi. Şöyle arkadaşlar, şöyle küçük küçük top top haline getirdim ben. Şöyle küçük bezeler haline getirdim hamurlarımızı. Şimdi bunların içini dolduralım. Şöyle açalım içlerini. Şöyle hepsini beraber yaptığım zaman daha kolay oluyor bu şekilde. Evet. Bugün nedir bu arabalardan çektiğimiz bizim? <laughs> Herkes müzik çalarak geçiyor ve telif hakkı yedirecekler bana. Şöyle şimdi arkadaşlar hamurlarımın hepsini açtım. Hala ses geliyor. Şöyle şimdi dereotlu, kaşarlı, lorlu harcımızdan şu şekilde hepsini eşit bir şekilde koyacağım. Şöyle. Hakikaten ya videoya başladım başlayalı. Dördüncü mü oldu, beşinci mi oldu bilmiyorum. Aynı araba geziyorsa da bilmiyorum. Farklı arabalar geçiyorsa da farklı farklı müzikler geliyor arkadan. <laughs> Telif yiyeceğim yani. Şöyle. Şöyle hepsini koydum. Peynirimin eşit miktarda hepsine dağıttım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir elimi çırpayım. Şöyle iki taraftan Kapatıyoruz. Şöyle bakın. Çok da kolay. Ve şöyle bastırıyoruz üzerinden. Açıldı, açılmasın. Hemen arkasını çeviriyoruz. Bu şekilde tepsimize koyacağız bu şekilde arkadaşlar. Sırayla şöyle koyalım. Şimdi şöyle birkaç tane daha göstereceğim. Ondan sonra biraz hızlanacağım size şöyle. Bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Kapattık. Üzerinden şöyle bir bastıralım elimizle. Şöyle ters getirelim, ters çevirelim. Formunu düzeltelim ve tepsimize alalım. Bu şekilde hepsini hızlı hızlı yapalım. Düzeltiyoruz ve çeviriyoruz. Bakın şu kenarlardan şöyle formunu düzeltebilirsiniz. Çok basit arkadaşlar. Çok da hemen yani yarım saate yapabilirsiniz. Misafiriniz mi gelecek? Hemen yarım saate yapıp pişirebilirsiniz yani. Yani bir pişme süresi uzun sürebilir. Yani pişme süresinden daha kısa inanın ki yapması. Bu şekilde hepsini yapalım. Bu şekilde. Son dört tane kaldı. Evet, şöyle formlarını da düzeltelim. Şimdi tepsimize alalım hepsini. Şöyle yapayım. Evet. Şu sıklıkta koymam yeterli sanırım.
Evet. Tam bir tepsi poğaçam oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle yumurta sarıma şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koyuyorum. Ve evet, bir güzel çırptım. Şöyle hemen poğaçalarımın üzerine sürüyorum. İsterseniz üzerine nasıl diyeyim, susam atabilirsiniz. Çörek otu atabilirsiniz. Ben susam atacağım birazcık. Şöyle birazcık susam koyacağım ben üstlerine arkadaşlar. Dediğim gibi siz çörek otu da koyabilirsiniz. Şöyle. Evet, susamlarımı da koydum ve artık benim poğaçalarımın fırına gitme zamanı geldi. Şimdi daha önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınıma poğaçalarımı gönderiyorum arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar, artık benim poğaçalarım pişti. Şöyle fırından alacağım poğaçalarımı. Evet. Şöyle önce altına bir şey koyayım. Evet. Elimi yakmadan poğaçalarımı alıyorum. Vallahi çok güzel görünüyorlar. Şöyle yakından da şöyle bir göstereyim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Şöyle artık arkadaşlar poğaçalarım bir beş dakika falan dinlendi. Şöyle bir tanesini size göstermek istiyorum. Şöyle içini. Şöyle yaklaştırayım. Sıcak daha.
Kaşarları da sıcacık sünüyor içinde. Kıyır kıyır. Kesinlikle bu tarifi denemenizi istiyorum arkadaşlar. Hmm. Eşim normalde dereotunu yemez arkadaşlar. Ama poğaçada eşim çok seviyor dereotunu. Bakın normalde hani ağır bir tadı var, kokusu var diye çok fazla sevmez. Yer ama çok sevmez. Ama poğaçada çok seviyor. Bakın tam kurabiye gibi kıyır kıyır oldu arkadaşlar. Kesinlikle e, denemenizi istediğim bir lezzet. Denerseniz bana yorumlarda yazarsanız da çok memnun olurum arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşürüz. Beğendiğinizde bir video olmuştur inşallah diyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.